Neyse, konu dağılmasın. Ne diyorduk? Kaldırıma koymak yasak diyorduk, her ne kadar bloke etmesek de. Yani burada o A T V'deki haber gibi motosiklet terörüne izin vermiyorlar. Ben haberi izledim. Adamlar mümkün olduğunca kaldırıma yanaştırmışlar ve motorları böyle arkalı önlü koymuşlar. Hiçbiri böyle bir şekilde böyle yan yana koyup da kaldırımı bloke şekilde görmedim. Ona rağmen ama motosiklet terörü. Terör mü? Terör işte yani. Habercilik terör diyorsa terördür. Aa, bahşiş terörü gibi. Bahşiş terörünü de bir izleyin. Görmek istemediğimiz görüntüler. Kendi ülkemizde. Burada hayatta olmayacak şeyler ama maalesef oluyor. Ha, sanki orada çok mu hayat güllük gülistanlık diyeceksiniz? Tabii ki değil. Burada da olabilen saçmalıklar var. İşte aklıma gelenleri ben size anlatmaya çalışıyorum. En birincisi o kaldırıma koymak yasak. Niye yasak? Dükkanımın önü yok. Dükkanın önü olsa da yasak. Onu içeri alacaksın. Ya da şu motosiklet gibi, işte şunlar gibi ya da bunlar gibi böyle dikine arabaların arasına koyacaksın. Ha, arabalar, arabaların çoğunda kamera ve sensör oluyor. Ama olma, ya olmasına rağmen a, burada kazma çok. Gerçekten çok. Geri geri gelirken falan vurup düşürüyorlar. Çok şahit oldum. Benim Fazer'ı, bunu değil de Fazer'ı düşürmüşlerdi. Kırılmıştı birkaç yeri. Düşürmüş ve geri kaldırmış adam. İşte öteki örneği de şu, şunun gibi. Bu şu şekilde park etmenizi istiyorlar. Yani şu motosikleti şöyle duvarın kenarına, duvara doğru yas-, yaslatamazsınız. Her ne kadar kaldırımı bloke etmeseniz de mutlaka biri görür ve gelir, a, ceza yazar. Plakayı sökseniz de yazıyor. A, V I N number var. Şasi numarasından yazıyor bu sefer. Kaçışı olmuyor. Yani, a, tow etmeye kadar, çekmeye kadar gidiyor o iş. Plakayı söktüğünüz zaman. Plakası yok diye çekip götürüyorlar. Ona da çok denk geldim. Şimdi diyeceksin ki kardeşim, a, yasal yer yok mu? Aa, niye risk alıyorsun? Kaldırıma koyuyorsun. Niye ceza yemeye risk alıyorsun? Şimdi anlatacağım niye risk aldığımı. Önce yasal olan yere gidelim şimdi. Bir arka sokağa döndüm. Şu anda burası bir arka sokak ve burada... Lan! Are you fucking drunk? Allah'ın uyuzu. Burada da var böyle mallar. Bakın şu şekilde. Şimdi bu sokak sağlı sollu yasal. Ne zaman yasak? İşte haftanın iki günü saat on bir ile on iki otuz arası bir tek temizlik olan günlerde yasak. Ben de zaten o saatlerde burada olmuyorum. İş başlangıç saatim genelde dört. Bitiş de gece on iki. Motorumu burada bütün gün bırakmıyorum.
Garaj az ileride sağdaydı. Eski garaj, kapanan garaj. Ee, buraya başka biri açtı. Ben oraya taşınmak zorunda kaldım. Orası kapandı çünkü. Ve benim motosikletim de tam bu köşedeydi. Bakın burada duruyor ya motosikletler. Tam şu restoranın önündeydi. Şu yangın musluğuna belli bir uzaklıkta koymanız gerekiyor. Tam buradaydı işte. Bakınız burada ne kadar millet dışarıda oturuyor. Restoranda oturanlar var. Burası bayağı bir hareketli, kalabalık cadde, insanlar yürüyor vesaire. Hani aklımın ucundan gelmezdi açıkçası buradan çalınacağı. Ya sokağın ortasında biraz, bu sokak biraz e, tenha. Gelirken gördünüz. Çok fazla insan yürümüyor. Ama bu caddeden bayağı bir insan yürüyor. Sokağın gerisine, ortalarına bir yere koymuş olsaydım çalınacağını az çok tahmin ederdim ama buradan gerçekten çok büyük bir sürpriz oldu. Tam şuradaki köşeyi bisikletle dönerken, hemen garajımda şu az ileride sağda, köşeye dönerken o öteki köşeye kafayı bir çevirdim ki motosikletim yok. Bakınız burada da aynı e, kural geçerli. Sabah sekiz ile akşam altı arası pazar harici sokağa koymak yasak. Eski garajımız burası. Ben buraya tam aynı şekilde şurada görüyorsunuz e, depo var. Depo iniyor aşağı. Motorun yüzü bu tarafa bakık bir şekilde koydum. Ayaklığı açayım ki duvara doğru yaslansın kendisi. Hani bu tarafa doğru e, yaslan, ayaklık bu tarafa doğru düşmesin diye. O şekil koyuyordum. Ona rağmen iki kere sanırım iki, iki kere iki farklı zamanda ceza yedim. Bu ceza yeme olayı tabii çalındıktan sonra ben buraya koymaya başladım. Bir daha oraya koymak istemedim. İlk zamanlarda garajın içine falan koyuyordum ama baktım adamlar bayağı çalışıyor. Ellerinin ayaklarına dolaşıyor. Artık risk alıp dışarı koymak zorunda kaldım. Onlar demiyordu tabii dışarı koy diye ama içim rahat etmedi açıkçası. Bayağı yoğun çünkü. Giren çıkan, hani motoruma zarar gelir falan korkusu değil, tamamen onları bloke ettiğimi düşündüğümden kaldırıma koymaya başladım. Peki çalındı ve ne oldu diyeceksiniz. Çalındı ve bu motor çalındı ve buldum. Nasıl buldum? G P S sayesinde buldum. Aa, benim G P S takın uyarılarımı dinlemeyip de motorunu çaldıran bir, iki, üç, neredeyse beş kişi var. Bu beş kişiden biri de altın elbiseli adamdır. Kendisini de çok uyardım. Bu hırsızlık olayından bahsettim. Böyle böyle dedim New York. Ben kendisiyle yüz yüze görüştüm bir e, motosikletin, bir Yamaha bir bayinin açılışındaydı kendisi. Şu anda sekizinci Avenue'dan döneceğim. sekizinci Avenue dönün. Kendisi bir bayideydi, beni dinledi. Dedim böyle böyle bir durum var, böyle böyle bir cihaz var. İçine hat alıyorsun, takıyorsun, mesaj atıyorsun, sana nokta atışı koordinatları gönderiyor. Google Map üzerinden açtığı zaman görünüyor falan filan.
Pardon, ben ona söyledim de daha motorum benim çalınmamıştı. Tamam. Tamam, ben şimdi oldu. Ben onu uyardığım zaman dedim böyle böyle ben motosikletime G P S taktırdım. Her ne kadar race olmasa bile, street bike olsa bile dedim kafam rahat. Sadece direksiyonu kilitleyip gidiyorum dedim. Siz de dedim taktırın. Yeni bin, ar-, bin ararı vardı o ara, Panigale'si yoktu, bin ararı vardı. Siz de dedim taktırın, ne olur ne olmaz. Hatta dedim istiyorsanız reklamını yapmayın. Reklamını yapmayın çünkü dedim sizi mutlaka hırsızlar da izliyordur. Reklamını yaparsanız bütün hırs, yani kimse dedim bilmesin G P S olduğunu. Siz dedim kendi motorunuza takın ve bildiğiniz ne kadar race motor varsa dışarı park eden onlara mutlaka dedim önerin. Mut-, a, Barkın abinin çevresi çoktur mu-, muhtemelen. Çok tanıdığı race motor kullanan arkadaşları vardır. Onlara dedim önerirsin. Ve böylelikle dedim hırsızları yakalarız, buluruz falan filan. Mantıklı geldi. Aa, arkadaş hatta, e, bir arkadaşı var. Dede Ruhi mi? İsmini hatırlayamadım. Onun, bir dakika telefon çalıyor. Bu kim ya? İmelda arıyor. Boş ver. Eski eşim arıyor. Aa, gerek yok. Sinirleri bozmaya. Boş muhabbet çünkü. Anlatabildim mi? Hiç gerek yok. Konumuza dönelim. Aa, ve hatta ve hatta ben arkadaşının, o ekipten bir arkadaşın, kendisi Facebook'umda var benim galiba, biraz irice bir arkadaş. İsmini, ismi aklıma gelmedi sadece. Ben o, onun WhatsApp'ından Facebook'una kadar aldım ve aldığım G P S'in linkine kadar attım. Hatta ve hatta ilk benim motorum çalındı burada ve ben onlara bir daha mesaj attım. Dedim ki böyle böyle bakınız motor çalındı bulduk vesaire. O, birkaç ay sonra da onların, a, altın elbiseli adamın motoru çalındı. İçimden dedim ya keşke dedim hani beni dinleseydi de G P S taksaydı. O da benim bulduğum gibi eliyle koymuş gibi tık bulurdu. Olay nasıl gelişti? Ben motorun orada olmadığını gördüm ve hemen elim telefona gitti. Büyük harflerle U R L kare. İçinde hat var. Aylık on dolar ödüyorum hatta. Aldığımız G P S de, e, telefon büyüklüğünde bir G P S. Hong Kong'dan geliyor bir ayda ve ücreti yaklaşık elli beş ila altmış dolar. Parası para değil. Sadece içine hat almanız gerekiyor. Prepaid hat. Sadece mesaj özelliği olsa yeter. Öyle pahalı bir hatta gerek yok. Aylık on dolar. Ben o sırf o G P S için para ödüyorum. Ve iyi ki de ödemişim bu zamana kadar. Yoksa motosikletten olacaktık yani.
Ee, mesaj attım. Sürekli location, yani konum, konum alıyorum. Her aldığım konum bir kademe kuzeyde gösteriyor ve otoyolun tam ortasında gösteriyor. Tabii bilmiyoruz, çalıştırıp mı gitti yoksa bir tane kamyonetin arkasına atıp mı gitti? Ondan haberimiz yok. Oraya gidince anladık. İlk daha yoldan çıkar çıkmaz dokuz yüz on biri aradım ve dedim ki aa, hop nereye? Dedim ki motorum çalındı, kuzeye doğru gidiyorlar dedim. Henüz durmadılar. Hala dedim hareket halinde. Ben de oraya doğru gidiyorum. Bana dedim destek gönderin. Aa, o da bana çok garip bir cevap verdi. Dedi ki şu an neredesin? Nereden çalındı? New York'tan. Tamam dedi. O zaman sen bir yerde dur. Polis gelsin rapor tutsun dedi. Ben dedim ki hiçbir yerde duramam. Motor dedim hareket halinde. Kuzeye doğru dedim çıkıyor. Sinyali dedim kaybetmeden dedim. Benim dedim onu bulmam lazım. Ben dedim sizi oradayken bir daha ararım o zaman. Tamam dedi. Sağ olsun bir arkadaş, taksici bir arkadaş işini bıraktı. Ee, beni almaya geldi. O ara herkes zaten işi bırakmış. Garaj, garajın önünde birikmişti bizim Türk, Türk, Türk arkadaşlar. Ama e, tabiri caizse affedersiniz hiçbirinin götü yemedi benimle gelmeye. Hepsi böyle bir üç buçuk üç buçuk attı. Dedim gelin, ara-, araba da vardı orada. Bir arkadaşın arabasını aldıydım ben. Dedim ki gelin, gelin birlikte dedim gidelim. Ne olacak dedim yani, hadi yer belli, şey belli dedim yani, navigasyonu dedim. E, navigasyonu tuşlayıp dedim gideceğiz. Herkes böyle birbirine bakıyor. Ya işte şudur budur bilmem ne. Dedim tamam anladım. Dedim hiç kimseye dedim ısrar etmeyeceğim. Neyse ki oradan bir arkadaş dedi ki ben dedi Yılmaz'ı aradım dedi. Yılmaz dedi geliyor dedi. Tamam mı? Yılmaz dediğimiz arkadaş da benden yaklaşık beş yaş küçük. Delikanlı. Adanalı. Gönlü acayip bol bir ço- adamdı, çocuktur. Gönlü bol. Sen niye ters yönden geliyorsun? Ya nasıl desem çok iyi bir çocuktur yani. Hani işini bıraktı ve geldi çocuk. Onun hakkını hiçbir zaman ö- ödeyemeyeceğim. Öyle zor bir durumda, New York gibi bir yerde, Amerika gibi bir yerde böyle zor bir durumda birilerinin yanınızda olduğunu bilmek, birilerinin hemen işini bırakıp gelmesi ya gerçekten çok önemli bir şey. Orada hani ben benim motorun yanına gidecek arabam vardı zaten orada. Hani en kötü taksi tutar bile giderdim. Mesele o değil.
Mesele o an dediğim gibi yani zor durum. Ben belki dengesizce bir hareketler yapabilirim. Elimden bir kaza çıkabilir. Orada o gibi durumda aklı başında olan birinin yanınızda olması çok önemli. Ben belki tek gitsem daha kötü sonuçlar olabilirdi. Belki hiç polisi aramayıp direkt dalabilirdim. Üç kişi gittik. Yılmaz sağ olsun geldi aldı bizi. Ben hiç öteki arkadaşın arabasını almak zorun, durumunda kalmadım. İşini bıraktı, çocuk geldi beni aldı. Dediğim gibi bu tür e, bir arkadaşlık edinmek Amerika gibi bir yerde çok zordur. Hep şu lafı zaten duyarsınız. Oraya gidince Türklerle muhatap olma abi. Bunu, bunu çok duyarsınız. Hangi ülkeye giderseniz gidin. Doğrudur. Türklerle çok fazla muhatap olmaya gelmez ama gene iyi biri çıkıyorsa Türk